Sayın izleyicilerim, bugün gördüğünüz gibi Erfelek Barajı'na geldik. Arkamızda gördüğünüz gibi kar manzaraları, karlar yağmış. Ama sayın izleyicilerim, barajın kameran kardeşim gösterebilir misin? Şu anda yağmurların yağmasına rağmen gördüğünüz gibi barajımızda sular etki göstermemiş. Benim amacım burada gördüğünüz gibi tahmin üzerine en az 20 metre, 20 metre suların çekildiğini gördüm. Tabii ki inşallah bundan sonra havaların yağmasıyla, bu karların da erimesiyle barajımıza veya bir su çoğalmasını bekliyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle bu barajımızda ben inanıyorum ki veya bir dolacaktır diyorum. Ama tabii ki bunu görünce de veya biz üzülüyoruz. Veya bir eksilmiş. Yalnız içindeki ne kadar ben diyorum yine burada gelen vatandaşıma da şunu demek istiyorum. Burada bir kameraman arkadaşımıza da söyledim özellikle. Buraya gelip vatandaşlarımız mangal yapıyor ama ben giderken diyorum pisliklerinizi lütfen bırakmayın. Buradaki sular Sinop'a gidiyor. Sonuçta biz içiyoruz. İster istemez artmadan geçse de. Ya burada ateş yakmışlar. Gördüğünüz gibi telleri buralarda. Görüyorsunuz sayın izleyicilerimiz. İşte şişeler, tenekeler, çöpler hepsi burada. Ben istiyorum ki burada bu uygulamayı yaparken yerini temiz tutalım. Duyarlı bir vatandaşı olalım diyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Hakan Çakır.